Arkadaşlar bu sıcakta burada ne yapıyorsunuz ya?
Güneşleniyoruz. Burası daha iyi. Evden daha sıcaktı en azından.
Nasıl ya? Ev daha soğuk, saçmalamayın. Evde birazcık klima falan da var aslında.
Klimamız çalışmıyor bile klima.
Evet de dışarısı da yani çok da soğuk değilmiş.
Olsun bak püfür püfür esiyor bak. O yapraklara bak bak ne güzel esiyorlar.
Aa, harbiden biraz rüzgar. Oo, ne güzel esiyor.
Evet ya, ama kurak şey sıcaklıktan dolayı havuz bile kurudu yani.
Havuz mu? Havuz, oha. Harbiden bu arada havuz bile kurumuş.
Yo şaka mı yapıyorsun sandın? Baksana havuzda su kalmadı su.
Zıplama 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 havuza.
Yok yok su olmadığını göstermeye çalıştım.
Evet gördüm gördüm tamam. Yapacak bir şey yok ya. Ne yapsak? Yani bu buna bir çözümü var mı acaba?
Keşke hava karanlık olsa, yağmur yağsa, ne güzel şom soğuk olur.
Evet, somsoğuk olur da.
Evet ya, nasıl yapabiliriz?
Aa bir dakika. Benim aklımda bir fikir var. Arkadaşlar siz şu an videoyu izleyenler üç saniye içinde kanala abone olup like atarsanız ve yorumlarda hava karanlık olsun derseniz büyük ihtimalle hava karanlık olacak. Hazır mısınız?
Dur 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 Enes, öyle bir şey sadece yapma sakın. Doğa anne çok kızar.
Ya niye, ne yapacağız sanki? Arkadaşlar siz üç saniye içinde kanala abone olup like atın ve yorumlarda yazın. Hadi üç, iki, bir. Ha? Arkadaşlar bakın karanlık oldu. Çok iyi. Vay be. Acayip iyi. Bak görüyor musun Miray?
Evet görüyorum da yani Doğa anne kızmasın şimdi bize.
Yok be, ne yaptık sanki Doğanne?
Evet ne güzel oldu işte etraf.
Evet çok güzel oldu. Arkadaşlar bence çok iyi. Şu an bakın dışarıda oturabiliriz. Ne dersiniz? Şurada bir tane de ben sandalye alayım. Şöyle bir tane de ben koyayım. Heh tamam. Şimdi oturabiliriz işte. Hatta ben şuraya koyayım bir dakika. Ben şuraya koyayım. Heh tamamdır. Vallahi çok güzel oldu. Bakın arkadaşlar şu an çok rahatız.
Sen öyle san Enes. Doğa anne birazdan bize çok kızacak, hem de çok.
Ya öyle bir şey olur mu ya? Bak şu an ne güzel soğuk oldu. Aa, bu ne? Ne oluyor?
Anam, mına mına canım benim.
Ay yardım edin ay.
Aa, bu ne? Ne oluyor? Ne oluyor? Olamaz. Ya Miray, Miray tuttun mu? Helal olsun be Sonic.
Vallahi tuttum, tam da kafasından tuttum.
Ay Doğa anne bize çok kızacak demiştim size.
Çabuk etrafı kapatın. Bebek Sonic çabuk etrafı kapat. Çabuk çabuk camları kapat. Şunları şöyle kapat kapat, çabuk şeylerle kapat. Çabuk çabuk çabuk. Şuraları kapat kapat kapat. Çabuk. Ha, çabuk çabuk.
Olamaz olamaz, böyle bir şey niye yaptık biz ya, kafamız yok bizim.
Bebek Sonic bir şey söyleyeceğim. Birazdan tornado buraya gelip yok edecek galiba. Tornado başladı. Eyvah bakayım bir. Vallahi tornado başladı galiba Bebek Sonic. Burası birazdan yok olacak. Ne yapacağız? Burası yok olur.
Ay Doğa anne bize kızacak demiştim size.
Olamaz, ne yapacağız?
Enes amca aklımda bir fikir var. Gelin yeraltı sığınağı yapalım.
Aa, Çok iyi fikir. Çabuk, burası çok fazla dayanmaz zaten. Hadi gel Miray, gel gel, aşağıya doğru gidiyoruz.
Ah eyvah.
Tamam çabuk bebek sonic, çabuk. Aşağı doğru direkt kaz kaz kaz. Buradan merdivene çıkış yaparız. Dümdüz. Çabuk kır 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 kır. Şuraya kadar kır kır kır. Burası nasıl, iyi mi?
Bakayım iyi gibi Enes amca o kadar aşağılık.
Biraz daha aşağı alacağım, biraz daha aşağı alacağım. Ne olur ne olmaz. Tamam şu an iyi. Burayı açıyorum. Gelin size çabuk. Eyvah Miray merhaba.
Ay çok korkutucu yukarısı. Sakın yukarıya çıkmayın.
Tamam merak etme, çıkmayacağız. Şimdi şuraya bir tane yer yapalım. Ve sonra buraya da sığınağımızı yapalım.
Bence bu nasıl çok iyi olacak Enes amca. Çabuk şunumuzu bitirelim.
Tamam, bitirmeye çalışalım hadi. Of ya arkadaşlar.
Ben size söylemiştim. Keşke like istemeseydiniz.
Ne istedik sanki? Sadece havanın biraz karanlık olmasını istedik. Başka ne istedik?
He bana ya Mine abla sen de çok abartıyorsun.
Evet. Ne yaptık sanki? Başka bir şey istemedik zaten. Şuradan şöyle bir tane yol yapalım. Şuradan şöyle şöyle şeye doğru gitsin. Bizim ee, sığınağımıza doğru giden bir yol olsun burası. Şurayı şöyle yapalım. Bebek Sonic yardım etsene ya.
Ben bu ne yapıyorum bu neyi?
Orayı en son yaparsın. Orası çok önemli değil. Gel. Şuraya başlayalım. Miray sen de yardımcı olsana.
Ay hiç yardımcı olamam. Hepsi sizin suçunuz.
Of iyi tamam. Olma yardımcı falan. Neyse ben kendim yaparım şuraları. Bebek Sonic buradan birazcık daha tünel açalım. Sonra burayı da büyütelim işte. Orayı da sığınağımızı yaparız. Biraz daha yolumuzu ilerletelim, ilerlet. Tamam. Bu kadar yeterli bence bu yol. Şimdi burayı büyütelim. Şurası kapının girişi olsun. Tamam. Buradan böyle etrafa, yanlara doğru, sonra öne doğru. Hayır hayır, burayı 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 değil.
Ne ya?
Burası kapı olacak Bebek Sonic. Şuralardan yanlardan büyüt işte. Sonra önlere doğru da büyüt. Buralar kapı olsun işte. Buraya bir tane büyük kapı koyarız, anladın mı?
Anladım.
Aynen. Heh ondan. Helal olsun Bebek Sonic. Tamam. Hadi yapalım şurayı çabuk. Miray sen de geleceksin mi?
Ay beni burada niye bırakıyorsunuz?
Gelmedin Allah Allah.
Mine abla gelsene ya. Sen de mi uğraşacaksın? Şurada bak hortum gelmiş. Hortum bizi gebertecek.
Yanlışlıkla kapıyı kırdım Bebek Sonic. Neyse tekrar koyarız. Şimdi buraya kaçı kaç yapsak? üç, üç, beşe beş yapalım. dört, beş. beşe beş olsun Bebek Sonic. Ne dersin? Ee, burada üç var. beş, on, on üç. on üç blok da yanlara doğru gideriz Bebek Sonic. beş. Tamam. Şimdi buradan da on üç blok şöyle yanlara doğru gidelim. O tarafa doğru değil.
Ne tarafa doğru?
Bak bu tarafa. Buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Tamam. Şu an burası çok iyi olacak bence. Şurayı da hatta ne yapacağım çok iyi biliyorum. Hani biraz sıcak diyorduk ya, aklıma çok iyi bir şey geldi.
Benim de geldi lan bu arada.
Senin ne geldi?
Buraya bir tane akvaryum yapacağım.
Akvaryum mu? Ne akvaryumu ya?
Şey şu camlı akvaryum ne oluyor ya yerin altına çok iyi onu ona.
O zaman git en sona yap onu bebek Sonic. Burayı açalım tamamen. Oraya yap. Of ya Miray sen niye yardımcı olmuyorsun? Bak burada tek başımıza yapıyoruz biz ya.
Size yardımcı olmayacağım. Sizin yüzünden Doğa anne bize çok kızdı.
Peki Doğa anne nasıl bize çok kızmaz? Yani özür falan dilesek.
Artık geçti o Doğa anne var ya. Dua edin bizi öldürmedi vallahi. Az kalsın beni öldürüyordu da.
Evet ya, harbiden Miray az kalsın sen gidiyordun ha. Bebek Sonic seni oltayla tutmasa gerçekten ölüyordun büyük ihtimalle. Şunları şöyle yapalım. Çok iyi taktik bu arada Bebek Sonic onu oltayla tutma falan ya.
Ya aynen öyle, ben bilirim oğlum.
He, şurada yamukluk oldu Bebek Sonic bak. <laughs> Akvaryumu yapıyorsun da şurada tam bir blok daha geçmen gerek. Evet. Şimdi buraları da ben böyle yapacağım. Çok güzel bir bunker olacak yani burası. Yani yeraltı. Çok iyi olacak. Burada büyük ihtimalle bayağı uzun süre tornado geçene kadar yaşayabiliriz.
Ha, öyle san sen Doğa anne bak bize neler yapacak Enes.
Ya hayır, bir şey yapmayacak Miray ya. Ağzını hayrı aç, hayrı. Şuraları şöyle yapalım. Şuraları da şöyle kıralım. Bebek Sonic senin akvaryum güzel oluyor gibi he. Aa, oraları galiba mavi yapıyorsun. Aa, orayı da şey yaptın. İyi güzel oluyor he. Kumlu falan havalı oluyor.
Bana bırak, bu iş bende. Benim dediğim gibi bunlara çok güzel olacak.
Harbiden güzel yapıyorsun Bebek Sonic. Eline sağlık. Ben de şimdi burayı güzelleştireceğim. Ee, ilk olarak şuraya şöyle bir tane şunu, şunu şöyle bir şey yapacağım. Böyle sanki burası böyle tutuluyormuş gibi. Şurayı şöyle yapalım. Şuraları şöyle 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 şöyle. Bakayım. Bakayım bir şöyle. Hmm, güzel oldu he. Güzel güzel. Beğendim. Buraları da şöyle yapalım. Şöyle şöyle böyle yok böyle böyle böyle. Aynen öyle güzel oluyor. Güzel. Doğa anne bunu da yıksın da görelim o zaman Miray.
Öyle san sen öyle deme bak. Doğa anne çok kızdı bize. Zaten bak bayağı zarar verdik biz.
Ne yaptık? Sadece e, like istedik ve havanın kararmasını istedik arkadaşlar. Başka bir şey istedik mi biz Doğa anneden? Ya da ona zarar vermek de istemedik. Sadece havayı kararttık. Of ya.
Evet buna bizi pişman etti gördüğün gibi.
Of ya. Neyse sorun yok. Biz burada da yaşarız. E, yeter ki arkadaşlarımız üzülmesin. Like atsınlar, abone olsunlar, beğensinler yeter ki. Ben vallahi burada yaşamaya razıyım. Sen Beysoy?
Ben de razıyım bana. Burada ben kendime oyun yeri... <gasps> Ben kendime özel oda yapacağım.
Ben de. Ben de yapacağım. Miray sen de kendine özel oda yaparsın. Şimdi o zaman burası a, şey olur. Ana koridor olur. Ben şu tarafa doğru kendime özel oda yapacağım. Buraya doğru mu olsun? Bakayım bu taraftan. Tam ortası neresiyse oradan olsun. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on dörtmüş. O zaman şöyle yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Buralar olsun o zaman. Şuraları şöyle yapalım. Bakayım. Heh, şu an tam ortası galiba. Tamam. Buradan itibaren ben burayı kendime özel yer yapacağım. Burası benim özel koridorum olacak. Hatta burayı biraz uzatacağım. Kendime özel ev yapacağım.
Öyle san sen Enes. Doğa anne onu yıksın da gör.
Ya a, Miray sen hiç... Aa, Bebek Sonic harbiden güzel oluyor ha.
Ne dedim ben size, gücü olacak demedim mi?
Harbiden helal olsun Bebek Sonic. Şuraları şöyle düzeltelim de güzel gözüksün. Şuraları şöyle yapalım. Şöyle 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 şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Bebek Sonic oran bittiyse bir... Aa yos... Bir şey söyleyeceğim Bebek Sonic. Yosun falan da koysan oralara. Yosun falan koyabiliyorsan. Ya da istersen bana bırak diyeceğim.
Yo yo ben koyarım yosun yosun koyarım.
Tamam. Yosun falan da koysana güzel gözükür bence. Şuraları şöyle yapalım da burası güzel gözüksün. Bakayım bir. Harbiden güzel gözüküyor. Şurayı da şöyle yapalım. Şöyle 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 bakayım.
Şu bir dakika, şurayı da şöyle yap bakalım şöyle. Evet, harbiden güzel gözüküyor. Buralarda zaten tek başıma yapıyorum. Miray yardımcı olmuyor. Bebek Sonic de akvaryum yapıyor. Miray sen bilirsin. O zaman sana oda, oda falan yok.
Ya hayır ya, bana ne? Öyle bir şey yok, ben yapmayacağım hiçbir şey.
Of ya, bu kızlar gerçekten hiçbir şey yaramıyor arkadaşlar. Kız olursanız büyük ihtimalle hiçbir şey yaramazsınız. Erkekseniz büyük ihtimalle her işi siz yaparsınız. Bak buradan bana böyle bakıyor.
<laughs> Vallahi çok iyi, çok da komik.
<laughs> Allah Allah. Bir de gülüyor ya. Bebek Sonic güzel oldu ha yosunlar. Ama bir dakika. Bunlar şey gibi gözüküyor ya. Suyun içinde gözükmüyor ki, kötü gözüküyor bence Bebek Sonic. İyi, bence hiç koyma.
Bence de ya. Suyun içinde gibi gözükmüyor lan Enes amca. Kötü oldu biraz.
Evet, kötü oldu ya. Boş ver o zaman, koyma Bebek Sonic. Kötü gözüküyor. Tamam, o senin akvaryum bittiyse gel bana burada yardımcı ol. Burayı tamamen e, bunker'dan yapmamız gerek. Yani bu bloktan. Hadi bakalım şuraları şöyle yapalım. Büyük ihtimalle ondan sonra da herhalde bir yukarı gidip bakarız ne oldu diye. Çok merak ediyorum. Bebek Sonic sen merak ediyor musun?
Ben merak ediyorum acaba ne oldu?
Vallahi inşallah kötü bir şey olmamıştır da ev duruyordur ya. Yukarıda da yaşayabiliriz.
Sen öyle san, Doğa anne bize çok kızdı.
Of Doğa anne, Doğa anne ne ya? Neymiş bu Doğa anne ya? Habire bize kızıyor. Ne yaptık sanki? Sadece gece yaptık havayı. Ne yaptık başka? Bir de yağmur yağ yağdırdık. O kadar yani. Ne olmuş yani?
Bence de hiçbir şey olmaz yani. Ne olmuş sanki? E, canımızı mı istedik?
Bebek Sonic buraya bunker hiç güzel olmadı bunlar bu arada. Git kendi odana yap. Burası lobi burası. Ana lobimiz. Ana. Ana yer. Burada bir şey olursa direkt buraya geleceğiz. Çünkü burası ana yer. Şimdi şuraları da şöyle yapalım. Bakayım bir burası nasıl güzel gözükecek mi? Akvaryum tarafından. Vay, fıstık gibi gözüktü valla. Şuraları da şöyle yapalım. Çok güzel oluyor Bebek Sonic bu arada. Sence güzel oluyor mu? on üzerinden kaç verirsin?
Ben buraya on üzerinden on milyon buçuk veririm.
on milyon buçuk. Güzelmiş Bebek Sonic o da. Gel gel şuraları da bitirelim. Ee, bir dakika, şuraları yapmayı unutmuşuz. Şuraları da yapalım. Heh, tamamdır. Vallahi çok iyi oluyor ya. Aa, şuraları gözüküyor. Şuraları da kırıp yapalım şöyle. Heh, çok iyi oluyor be. Vallahi tam istediğim gibi bir şey oluyor. Böyle sapasağlam bunlar kırılmaz blok galiba. Sağlam bloklara benziyor. O yüzden bunları deni şey aldım. Bakayım. Harbiden çok iyi. Fıstık gibi oldu he. Çok iyi oldu Bebek Sonic. Burada kaç? Burası üç. Burası da dörtmüş ya. O zaman iki blok iki blok yapmam gerek maalesef. O zaman şöyle yapalım. Buraları böyle böyle böyle. Tamam. Şu an daha güzel oldu.
Tamam. İyi, güzel oldu.
Bebek Sonic ben buradan böyle kendime de şey yapacağım. Böyle bir koridor. Sen de git diğer tarafa yap.
Ben de bu tarafa yapmayayım mı?
Yok sen diğer otu. Heh, o odayı da sen al.
Peki ben nereye alacağım?
Miray valla sen kusura bakma. Sana hiçbir yer yok.
Ya of ya, ben niye ya?
Bebek Sonic gel bir yukarıya çıkalım. Bakalım yukarıda ne var. İnşallah tornado yoktur ya. İnşallah başlamaz. Hadi gel Miray, gelecek misin?
Bir dakika, ben de geleceğim.
Ya da gelmesen Miray. Yani sen bilirsin, sana bir şey bir şey olursa.
Ee, tamam o zaman ben burada merdivenden bakayım size.
Tamam Miray, merdivenden bak sen bize. Bu kapı da açık kalsa da olur, açık kalmasa da olur. Bu kapı kapalı dursun böyle, ne olur ne olmaz.
Enes amca hadi gel yukarı bakalım. Mine abla seni gelsene.
Hayır, ben gelmeyeceğim.
Yukarısı gayet bu arada güzel gözüküyor şu an. Lan! Evin çatısı yok. Lan! Ne oluyor? Bebek Sonic!
Enes amca!
Bebek Sonic! Eyvah! Eyvah! İçeriye gir gir. Olamaz. Oltası bende kaldı. Bebek Sonic! Olamaz! İyi misin Bebek Sonic?
Enes amca!
Evin çatısı da uçtu. Evde yok oldu. Bebek Sonic olamaz. Miray! Miray! Eyvah! Ne yapacağım? Bebek Sonic öldü galiba. <laughs> Bebek Sonic galiba öldü.
Olamaz Enes, o sesler de ne?
Miray, Bebek Sonic Mefta öldü. Allah rahmet eylesin.
Ne diyorsun ya? Saçmalama.
Gerçekten bir anda fırtına başladı ve şu an tornado aldı götürdü Bebek Sonic'i.
<laughs> Nasıl ya? Olamaz öyle bir şey.
Oldu bile, vallahi oldu. Eyvah eyvah. Bakayım bir. Yukarıya bir çıkayım da bakayım. Bebek Sonic. Bebek Sonic. Vallahi ne Bebek Sonic ne evden bir iz kaldı. Çatı matı uçmuş. Geldik, çatı yoktu. Buraya tekrar geldik. Bu sefer de fırtına başladı. Of ya, bu nasıl bir gün ya. Çile çile resmen. Bebek Sonic nerede acaba? Belki tornado ile birlikte sürükleniyordur. Ölmemiş olabilir yani. Etrafında dönüyor da olabilir. Onu nasıl kurtarabilirim? Aklıma bir plan var. Lazım ya. Miray! Bebek Sonic ölmemiş olabilir. Miray!
Nasıl, nasıl ölmemiş olabilir?
Bildiğin ölmemiş olabilir. Onu kurtarmamız için bana şeyler lazım. Ya böyle uçacak şeyler falan.
Elitra mı? Elitra al.
Elitra. Aynen. Elitra tamam. Bir dakika. Ben şimdi Bebek Sonic'i kurtaracağım. Bekle. Şimdi kendime bir zırh ayarlıyorum. Ve sonrasında Bebek Sonic'i kurtaracağım. İşte hazırım. Miray, ben hazırım.
Enes saçmalama, manyak mısın? Bu zırhı ne yapacaksın?
Tornadonun kafasını uçuracağım. Kellesini uçuracağım onu. İkiye böleceğim.
Saçmalama, öyle bir şey olur mu?
Olur. Sen bana bırak. Bebek Sonic kardeşimi kurtarmam gerek. Kusura bakma Miray. Sen burada Doğa anneyle yüzleş.
Doğa anne sizi çok kötü yapacak.
Doğa anneyi ben şimdi geberteceğim, merak etme. O iş bende. Geliyorum Bebek Sonic. Bebek Sonic, Bebek Sonic.
Enes amca!
Bebek Sonic bir dakika anam. Dur bekle, ben de uçmayayım. Bir dakika bekle Bebek Sonic. Seni kurtaracağım. Ben de uçmadan önce şöyle atıyorum, tut şunu. Anam tutmuyor da. Dur bekle. Uçup denemem gerek bunu. Hadi hadi hadi. Yes. Hayır uçamadım. Hadi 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 hadi. Ha tamam uçtum. Geliyorum Bebek Sonic. Bekle. Nerede nerede nerede? Şurada bir yerdeydi.
Enes amca beni kurtar!
Bebek Sonic neredeydi? Burada bir yerde. Gördüm Bebek Sonic, gördüm seni. Bekle. Bekle, etrafta dolaşıyor mu? Bebek Sonic'in kafasından tutmam gerek. Bekle Bebek Sonic, seni kurtaracağım.
Enes amca beni kurtar!
Nasıl ölmedin sen, helal olsun valla. Tutacağım, tutamadım. Devam devam devam, tekrar tekrar tekrar. Hadi. Tuttum. Bakayım tuttum mu? Yok tutamadım yine. Devam devam devam.
Enes amca!
Bekle, seni tutacağım Bebek Sonic. Merak etme. Oh! Hayır yine tutamadım. Çık çık çık. Tornadonun içine girdim ben galiba. Anlamadım ama. Şuradan şöyle. Bebek Sonic, Bebek Sonic, Bebek Sonic, dur bekle. Ne oluyor? Yine düştü. Ah tuttum mu? Yok yine tutamadım. Devam devam devam. Hadi şu tutsun. Ah tuttum. Anam yanlışlıkla bıraktım. Bebek Sonic bekle. Geliyorum tekrardan. Yanlışlıkla bıraktım seni. Hop hadi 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 hadi. Uç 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 uç. Uç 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 uç. Uç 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 uç. Hadi. Ha, uçamıyorum da. He uçtum, tamamdır.
Geliyorum bebek Sonic, tekrardan geliyorum, bekle. Dayan. Hii, tornado buralara ne yapmış? Oha! Her yer çok kötü olmuş. Acayip kötü olmuş her yer. Bekle. Bebek Sonic eyvah! Tekrardan başladı.
Enes amca.
Bekle, kurtaracağım seni. Dayan. Gördüm seni. Gördüm bebek Sonic seni. Bekle. Geliyorum. Bekle canım dostum. Anam tornadonun içine girdim. Anam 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 beni de götürüyor birazdan. Hafiften çıkmam gerek buradan. Bir dakika bebek Sonic'i kurtarıp çıkmam gerek. Ha, bekle. Hadi çıkayım şunu tornadodan. Yapıştır fire. Oh, çıktım. Tamam. İçine girmem gerek.
Enes amca. Enes amca beni kurtar.
Bekle, kurtaracağım, dayan. Geldim. Bir dakika, tuttum mu tutamadım. Bebek Sonic tutması çok zor. Gerçekten seni tutması çok zor. Tekrardan deneyeceğim. Bekle. Anam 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 düştüm düştüm düştüm. Düştüm düştüm. Çık çık çabuk tornadodan çık. Tamam çıktım. Bekle bebek Sonic, tekrardan deneyeceğim. Bekle canım arkadaşım, bekle. Seni dayan, Doğan anneye almayacak seni. Benden asla kimse alamaz seni. Bekle. Bekle geldim. Bekle, tekrardan deniyorum. Anam gitmiyor bile, kafana doğru gelmiyor bile bebek Sonic. Tekrardan deneyeceğim. Tekrardan. Hadi tutsun şu. Bu da tutmadı. Kaç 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 tekrardan şöyle. Bebek Sonic bekle. Ha bebek Sonic. Ha benim kafama onu at. Benim kafama onu at. At onu benim kafama. Atabiliyor musun? Atamıyorsun da. Bekle. Ben senin kafana atıyorum. Bebek Sonic yerinde dur.
Lan nasıl yanımda durayım lan?
Ha doğru doğru doğru. Nasıl duracaksın yerinde? Benim kafamda çalışmıyor ki. Tuttu mu seni? Yok yine tutamadım. Tuttu mu? Yine tutamadım. Tuttu mu? Hayır tutamadım yine. Çabuk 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 kaç kaç kaç. Anam her yerde tornadolar başladı. Bu ne hal? Lan bu ne? Bebek Sonic bekle. Tuttu mu seni? Tutamadım. Kendimi tutmuşum. Şuradan şöyle dön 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 dönmeye devam et. Geliyorum bebek Sonic bekle. Dayan. Dayan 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 dayan. Yine atamadım. Yine kafana gelmiyor. <laughs> Of ya.
Enes amca öleceğim ben. Öleceğim.
Ölmeyeceksin, bekle. Hiçbir şey olmaz sana şu an. Şu an sadece etrafta birazcık yapraklar uçuşuyor. Bir de topraklar, bloklar bloklar yok oluyor. Onun haricinde kötü bir şey yok yani. Ee, birazcık kötüymüş aslında düşününce. Şuradan şöyle tekrar deniyorum bebek Sonic sana. Hadi. Heh, tuttum. Yaşasın, gel bebek Sonic gel. Hadi gel gel gel.
Enes amca. Enes amca. Anam anam anam.
İn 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 çabuk çabuk.
Enes amca. Beni kurtardın. Sonunda.
Gir gir çabuk çabuk çabuk. Bebek Sonic çok kötüydü.
Enes, Enes iyi misiniz?
Evet geldik. Bebek Sonic iyi misin?
Sonunda. Anama bir şükürler olsun. Ölmedim, ölmedim. Yaşıyorum.
Vallahi yaşıyor bebek Sonic. Helal olsun. Yukarıya sakın bakma Miray.
Ay yukarısı çok kötüydü Enes. Sen nasıl kurtardın?
Merak etme, ben kurtarırım. Arkadaşımı yarı yolda bırakmam.
Enes amcam, canım amcam beni kurtardın bana.
Gel bebek Sonic gel. Yürü gidelim. Şurayı devam edelim. Şurayı bitirelim tamamen de. Kafamız rahat olsun. Gel Miray.
Of ya. Gerçekten çok korkutucuydu. Oy, inşallah size bir şey olmadı.
Yok yok. Ben Doğa anneye karşı geldim. Çok iyi oldu. İyi ki karşı gelmişim. Şu an içim çok iyi. Neyse ben kendi yerimi yapmaya başlıyorum tekrardan. Hadi görüşürüz.
Ben de yapmaya başlıyorum ana. Kurtuldum. Yaşıyorum.
Ulan bebek Sonic harbiden kurtuldun, yaşıyorsun. Ben kendime buraya bir tane PlayStation alanı yapacağım. Bir tane de yatak yeri yapacağım. Ve sonrasında çok güzel şeyler olacak. Burada artık yaşayabileceğiz. Bu şimşekler e, Doğa anne bizi galiba rahat bırakmayacak. Bu saatten sonra galiba burada yaşayacağız. Yapacak bir şey yok.
Ben size söylemiştim. Bebek Sonic ben seninle kalayım lütfen ablası ne olur.
Ya Mine abla ben seni istemiyorum ya. Git Enes amca hayranı değil misin sen ya? Git ona aşık olsana.
Bebek Sonic ya gelmesin valla, ben bıktım onlardan ya. Sen uğraş biraz daha.
Ben de bıktım valla, yanlış anlamadı Enes amca.
<laughs> Demek ki herkes bıkmış. Bir tek ben bıkmamışım. Şimdi buraları böyle yaptık. Şuraya bir tane yatak yeri yapacağım. Dışarıda fırtınalar kopuyor ya. Çok çok kötü. İyi ki bebek Sonic'i kurtardım ya. Vallahi çok üzülürdüm onu kurtaramasam. Bakayım burası iki altı. Tamam. iki iki dört altı. Tamam. Burası. Şuraları şöyle yapalım. Kır kır kır. Buraları da kır. Evet. Buraları da kır. Çok iyi. Tamam. Buralarda kendi rengime göre yapacağım. Ben burayı yeşil oda yapacağım. Yeşil. Yeşil olsun buraya. Hatta ilk başa da şöyle özel bir kapı. Ya Miray ne oldu?
Ya özledim seni Enes aşkım.
Ya uzak dur Allah aşkına, git şuraya. İleriye gider misin? Gelme buraya. Allah Allah, ben burayı yeşil renk yapacağım şimdi. Yeşil yün ve yeşil neyden yapsam bundan yapacağım. Yeşil concurete'den yapacağım. Aşağıları yün, kafa şey ta, tavanı da yün, yanları da şeyden yapacağım. Sert e, neydi bunun ismi? Terakotanın ismi neydi unuttum.
Bu ne çat bir şey işte ya.
Aynen, sertleştirilmiş bir şey işte ismi. Ondan yapıyorum şuraları. Şimdi buralarda yün yapacağım. Ay güzel gözüküyor he. Vallahi güzel oldu arkadaşlar. Baksanıza, beğendim ben. Bakayım şurada yün yapalım şöyle. Oh mis mis, güzel oldu. Evimin içi çok güzel oldu vallahi. Çok iyi oldu. Şimdi buraya da PlayStation falan koyacağım. Şuraya da yatağımı koyarım. E, ondan sonrasında burada mışıl mışıl yatarız. Sadece şu şimşek sesleri falan biraz korkutuyor. Onun haricinde bir şey yok. Tamam, şu an çok iyi. Sonra buraya fırın koyayım, chest koyayım. Bunları falan koyayım. Özel yerim olsun kendi şahsi. Şuraları şöyle.
Enes amca ne yaptın?
Nasıl olmuş bebek sonic? Buraya fırın falan koyuyorum. Şöyle şöyle.
Jacuzzi de koy jacuzzi.
Burası, onu git lobiye koy bebek sonic. Buraya koyulur mu jacuzzi? Allah aşkına ya. Sen bu kadar beyni yoksun musun?
Valla Enes amca bir şey söyleyeceğim, galiba şey durmuş gibi.
Ne? Ne oldu? Aa bir dakika. Durmuş gibi mi?
Hayır duramaz. Doğa anne bize çok kızgın.
Hayır durdu diyor bebek sonic. Lan bebek sonic bu kadar abartma. Bir tane koyarsın buraya. Tamam. Gel bir e, durmuş gibiyse gel bir bakalım.
Gel bir bakalım ama sen bak bu sefer, ben ölmek istemiyorum.
Tamam bakayım. Şöyle bir dikkatli bir şekilde çıktım. Tamam bebek sonic. Sadece yağmur var şu an. Başka bir şey yok. Vallahi etrafa bak. Etrafta sadece odunlar kalmış. Yapraklar falan yok olmuş.
Bunlar da kırarım, bir şey yaramaz.
Bunları aşağı koyarız bebek sonic. Doğru. Bari duranları alalım da aşağıya koyarız.
Bu ne ya? Bu ne hal? Bebek Sonic ya, çok kötü olmuş burası.
Ona kulağınlık anana benzemiş buna.
Vallahi kuraklık alana benzemiş. En iyisi biz buradan gidelim Bebek Sonic. Ne dersin? Zaten e, şu an Minecraft'a ihtiyacımız yok aslında. Ama bir gün duralım mı?
Belki de ya duralım ana çatının haline bak.
Bebek Sonic gel. Bir gün bunker'da duralım. Niye biliyor musun? Ne olur ne olmaz tekrardan başlarsa ölmeyelim.
Tamam iyi fikir.
Neyse o zaman öyle yapalım. Arkadaşlar bu videonun burada sonuna geliyoruz. Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videoların devamı için lütfen like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Yana çıkan videoları lütfen tıklayın. Hoşçakalın, kendinize çok iyi bakın. Bay bay.